Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok da eski olmayan aslında ekmek kızartma makinamız arıza yaptı. Garantisi de devam ediyordu. Philips markasının büyük boy ekmekleri içine alabileceğini düşündüğümüz ve özellikle işte ekşi mayalı ekmek gibi işte Trabzon veya Vakfıkebir ekmeği gibi aldığınız tarzdaki ekmeklerin boyutlarını biliyorsunuz, büyük oluyor. Dilimleri dilimlediğiniz zaman büyük oluyor. O tarz dilimleyip çat diye içine koyabilmeniz için biraz standartların üstünde kapasiteye sahip olan Philips'in bir ürününü almıştık. Bu ürün içerisindeki mekanizma, ekmeği dışarı veren mekanizma, içine sadece ekmek koyup düğmesine basıyoruz. Böyle basit bir kullanımla. Birkaç defa yamuldu, eğildi. En son seferde de sigortayı attırdı. Rezistansa değmiş eğrilen tel. Daha öncesinde ben bunu birkaç kez düzeltmiştim. Ama neticede metal bir parça. Eğildiğinde düzelttiğinizde mukavemetinde bir zayıflama oluyor. Bundan dolayı bir sorun yaşamıştık. En son tekrar bir baktım. Garantisi de devam ediyor. Artık garantiye vereyim mi diye düşünürken biraz internette araştırdım. İnsanların bu telle ilgili ve çıkardığı arızalarla ilgili sıkıntılarından bahsedilmiş. Ve servis düzeltip geri gönderiyormuş. Yani yazılan öyleydi. Ben güvenlik açısından artık o malzemeye çok itimat edemedim açıkçası. Yani rezistansa o telin deyip sigortaya attırmış olması çok hoşuma gitmemişti. Ben de artık garanti süreciyle falan da uğraşmadım. Fakirin bir modelini aldık. Şimdi hep birlikte açacağız, bakacağız. Yani bir ekmek kızartma makinesi alırken nelere dikkat edilir diye sorarsanız, yani mutfakta herhalde özellikle kadınlar için önemli olan pratik olması, çok yer kaplamaması. Eşimden duyduğum kadarıyla söylüyorum. Ama yine de benim araştırmamı istemişti. Ben de bu işlevselliğine baktım açıkçası. Bu makineyi tercih etmemdeki sebep fiyatı iyiydi.
Yani neticede bir ekmek kızartma makinesi alıyorsunuz ve basit bir iş yapmasını istiyorsunuz. Ekmeği kızartmasını istiyorsunuz. Bu yüzden de çok kompleks bir cihaza da ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama tasarım olarak bu makineye baktığım zaman hem beyaz, temiz ve şık görünüyor. Hem de ikincisi de ayar düğmelerinin ve işlev düğmelerinin, yani pardon bildirim düğmeleri diyeyim, bildirim ışıkların ön gözünde olması. Çünkü birçok ekmek kızartma makinesinin yanında oluyor. Mekanizmayı kuruyorsunuz yani. Orada ayar düğmeleri var. Çok açıkçası hoşuma gitmedi. Önceki modelimiz de öyleydi ve genel olarak birçok modelde böyle aslında ekmek makineleri gördüğüm kadarıyla internette. Ama bunun önde olması bence çok mantıklı ve yerinde. Çünkü sağa sola eğilip şöyle şöyle kaça ayarladım, ne yaptım diye bakmanıza gerek kalmıyor. Ürün kutusu bu. Ladiva Toaster diye geçiyor. Ben ürünü açtım. Şu an ambalajından çıkardım. Trendyol'dan aldık. Oradaki fiyatı iyiydi. Yani ürün bu. Ben de tabii ağzımız yandığı için ilk olarak buradaki telleri kontrol ediyorum. Bunun da boyutları iyi. Yani şöyle kıyaslamanız için şu bıçağı koyuyorum. Yani büyük boy bir dilim ekmeği rahatlıkla koyabilirsiniz. Ürünü şimdi hem rezistans kokusunun gitmesi için hem de nasıl çalıştığını bir kontrol etmemiz için fişe takacağım. Boş olarak çalıştırıyorum. Neticede bir çamaşır makinesi olmadığı için boş çalıştırmak bir problem teşkil etmiyor. Şu an çalışıyor. Bir ayarında. Evet, rezistansları eğrilmeye başladı. İlk defa çalışıyor. Biraz da koktu. O yüzden boş çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bir hayli ısındı açıkçası.
Ekmek kırıntılarının aşağı düşüp toparlanan ekmek kırıntılarının işte bir haznesi. Bunu da boşaltabiliyorsunuz. Yani alt tarafı açılıyor. Bir bakayım şuradan. Evet. Şu an boşta çalıştırıyoruz. Rezistans kokusu geliyor. Şöyle bir göstereyim. İçerisinde. Bakın. Göstergelerde bu durumda. Arkadaşlar ürünün kullanım kitapçığında kullanmaya başlamadan önce işte nemli bir bezle siliniz. Ama en önemlisi bu temizlik işleminden sonra daha sonrasında cihazı en yüksek ayarda en az 2 kez çalıştırınız diyor. Tabii ki bu rezistans kokusundan kurtulmak için hem cihazın içinin hijyenini de sağlamak için muhtemelen böyle bir öneride bulunuyorlar. Ben de şimdiden çalıştırıyorum. Yarın sabah ekmeklerimizi koyup kahvaltı edebilmek için. Ekmek kızartma makinesi almak isteyen arkadaşlara makineyi biraz kullandıktan sonra altına yorum ilave ederim. Eksik gördüklerimizi, iyi yanlarını, kötü yanlarını da yazarım. Şu aşamada çok bir şey göremiyorum. Üst tarafı metal. Ya orası da ısınıyor. Yani bir hayli ısınıyor. Bir onu gördüm dezavantaj. Makinenin iki sıra ekmek koyma kısmı var. İki adet yer var. Ama tek mandal ile kontrol ediliyor. Sadece bunu sürdüğünüz zaman ikisini birden kurmuş oluyorsunuz. Halbuki ayrı ayrı olsa sadece bir kısmını kullanıp diğer kısmını belki kullanmazdınız. Hani daha küçük aileler için örnek söylüyorum. Kalabalık aileler her zaman belki iki tarafında kullanacaktır ama daha küçük aileler sadece belki bazı günler bir tarafını kullanacak, bir tarafını kullanmayacak. Olsa isabet olurmuş. Üzerinde stop, reheat ve defrost butonları var. Stop butonu işte ısıtma işlemi, kızdırma işlemi durdurmak için arzu ettiğiniz zaman. Reheat butonu ısıttığınız ekmeği, kızarttığınız ekmeği tekrar ısıtmanız için, kızartmadan ısıtmak için konmuş. Defrost'ta da buz çözdürme fonksiyonu varmış. Ben şu an 7 ayarında ısıttım. Rezistanslar kızgın vaziyette. Hala biraz koku alıyorum. Attığında tekrar kurmayı planlıyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.